Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. 5 numaralı Özhaber 2 boy kadar gecikti. 11 numaralı Turbo liderliği aldı. 2 numaralı Coşartay'ın ve 7 numaralı Şimşek'in oğlunun önünde koşuyu force etmeye başladı. 2,5 boy kadar geride dışta 9 numaralı Aksi Çocuğu. Hemen yanında 14 numaralı Jungle'ı izliyorum. 2 boy kadar geriye 8 numaralı Tarakçı, 6 numaralı Sönmez Alp geldiler. Bunların bir boy kadar gerilerinde 1 numaralı Berksoy'u, 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Çırağan'ı, onun bir boy gerisinde 10 numaralı Balbey içinde 12 numaralı Hayatımı, bir boy kadar geride 13 numaralı Nazlı Gelin'i, 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Özhaber'i, grubun 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Kafkaslı'yı izliyorum. Hemen öne döndüm ve 11 numaralı Turbo'nun 1 metre start yerini bir boy kadar önde geçerken izliyorum. 7 numaralı Şimşek'in farkı yarım boya kadar indirdi. 3 boy kadar geride 2 numaralı Coşarta, 2,5 boy kadar geride 9 numaralı Aksi Çocuk, 2 boy kadar geride 6 numaralı Sönmez Alp, onun hemen içinde 14 numaralı Jungle, 2 boy kadar geride 8 numaralı Tarakçı, içinde 1 numaralı Berksoy izliyorum. Kafkaslı hala grubun sonunda son 600'e doğru geliyoruz. 1,5 boy farklı liderliği Turbo yine koruyup son 600 metreyi de lider olarak geçiyor. 2 numaralı Coşartay, 7 numaralı Şimşek'in 2 ve 3 giderlerken izliyorum. 9 numaralı Aksi Çocuk 4. Jungle pozisyon alıp virajı 5. döndü. Virajı iç kulvardan 1,5 boy kadar 11 numaralı Turbo önde döndü. Son 400'e doğru lider olarak geliyor sayın yarışseverler. 2 numaralı Coşartay'ı, dışta 14 numaralı Jungle'ı, Aksi Çocuğu izliyorum. Çok gerilerde buralarda Kafkaslı önü biraz açıldı. Önlere doğru sokuluyor. Son 200'e doğru 11 numaralı Turbo 2,5 boy kadar lider. Ortadan mücadele Aksi Çocuk katıldı. Jungle'ın, Özhaber'in, Kafkaslı'nın da çabaları var. Turbo yakalandı. Orta kulvardan Özhaber, Kafkaslı geliyorlar. Özhaber liderliği aldı. Kafkaslı saldırıyor içeriden. Özhaber önde, Kafkaslı geliyor. Cumhuriyet Kupası koşusunda 5 numaralı Özhaber ve 4 numaralı Kafkaslı arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek. 14 numaralı Jungle 3. 9 numaralı Aksi Çocuk da 4. oldu. Müthiş final. Aynada sonuçlandı. 5 numaralı Özhaber ve 4 numaralı Kafkaslı hangi safkan kazandı? Fotodan sonra varış hakemlerinin kararıyla belli olacak.